Düştüğünü görene kadar dört koldan seninle uğraşacağım Azize. Ne yaparsan yap, bir yerden yara alacaksın illaki.
Hayırdır Füsun Hanım? Gecenin bu vakti benimle görüşmek istediğin mesele ne?
Gel Cihan gel. Meselemiz ne olabilir ki? Azize. Bir de buna baban eklendi.
Babam? Ne olmuş babama? Azize'yle ne işi olur ki benim babamın?
Ya Cihan, bunu sana vereyim mi vermeyeyim mi diye çok düşündüm ama nihayetinde dünürüz. Ben bunu biliyorsam senin de çoktan bilmeye hakkın vardır dedim.
Bu ne?
Nasuh Ağa'nın babanın sizden gizledikleri.
Sen nereden buldun bunu?
Aslanın eşyalarının arasından çıktı. Hanife'yi biliyorsun. Son o bakıyordu onun hizmetine.
Aslanın eşyalarının arasından çıktı ya.
He.
Peki ben nereden bileceğim bunu Aslan'ın yazmadığını? Hayır yani yanlış anlama da rahmetli yeğeninin yalan söylediği çoktur.
Aslan niye böyle bir mektup yazsın ki?
E, Azize'den intikamını almak için olmaz mı?
Olmaz. Doğru söylüyorsun. Aslan Azize'den intikam almak istiyordu. Ama bu mektup tam da Aslan'ın istediği gerçek. Azize'nin asıl sırrı. Cihan, sen bu mektuba inanmak istiyorsun değil mi? Ben seni inandıracağım. Şimdi çiftliğinize git. Şadoğlu çiftliğine. Azize orada kiminle görüşüyor? Kendi gözlerinle gör. Cihan, babana merhametsiz davranma. Nihayetinde kurtulmak istediğin Azize'dir. Baban değil.
Koş bakalım. Babana koş. Gerçekleri yüzüne vurduğunda sana ne diyecek çok merak ediyorum.
Dur Hayat dur dur dur. Azat'ın verdi fotoğrafı ben nereye koydum ya? Dikkatli ol Cihan. Dikkatli ol. Füsun'la Azize birbirini alt edecek diye sakın bir oyuna gelme oğlum. Sakın. Hadi çiftliğe.